Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere İş G Y O'nun ve Anadolu Sigorta'nın açıklanan ikinci çeyrek finansal sonuçlarından bahsedeceğim. İş G Y O ile başlayacak olursak iki bin yirmi beşin ikinci çeyrek finansal sonuçları açıklandı ve genel tabloda ne yazık ki karışık sinyaller hakimdi. Hemen detaylara bakalım. Şirket bu çeyrekte sekiz yüz elli beş milyon T L hasılat elde etti. Geçen senenin aynı dönemine baktığımızda da bu gelirlerde yaklaşık yüzde kırk dokuzluk bir düşüş görüyoruz. Tabii düşüşün temel sebeplerine de bakmak lazım. Burada en büyük neden konut satış gelirlerindeki sert gerilemeden kaynaklanıyor. Geçen yıl bir nokta üç milyar T L olan konut satışları bu yılın aynı döneminde üç yüz seksen beş milyon T L'ye kadar düşmüş durumda. Diğer bir yandan ise kira gelirlerinde daha pozitif bir tabloyla karşı karşıyayız. Yıl içinde yapılan kira artışları ve yeni yatırımlar sayesinde kira gelirleri yüzde yirmi yedi artışla dört yüz altmış altı milyon T L'ye çıkmış. Burada güzel bir tablo var. Bu artış sayesinde de tabii brüt kâr marjı yüzde elli dörde yükselmiş ki bu oldukça sağlıklı bir oran olarak da karşımıza çıkıyor. Finansman giderlerine bakalım. Burada da ciddi bir iyileşme göze çarpıyor. Geçen yıl yedi yüz altmış milyon T L olan finansman yükü bu yıl sadece yüz on üç milyon T L olmuş. Ancak yatırım amaçlı gayrimenkullerden elde edilen değer artışı nedeniyle ise üçte bire düştüğünü söyleyebiliriz. Bu da doğal olarak net karı yüzde altmış iki oranında azaltarak bir nokta üç milyar T L seviyesine çekmiş durumda. Yılın ilk yarısına baktığımızda burada toplamında benzer bir eğilim var. Hasılat yüzde yirmi üç azalmış. Net kar üç nokta üç milyar T L'den üç yüz yetmiş iki milyon T L'ye düşmüş. Tabii bu düşüşte enflasyon muhasebesi kaynaklı parasal kazançların zarara dönüşmesinin etkili olduğunu da hemen buradan söylemek isterim. Ama burada güzel bir gelişme de var. Şirketin net borcu kalmamış durumda. iki bin yirmi dört sonunda iki nokta dört milyar T L borçlu olan İş G Y O iki bin yirmi beş yılının ikinci çeyrek itibariyle üç yüz on milyon T L net nakit pozisyonuna da geçmiş. Tabii bu da yatırım amaçlı gayrimenkul satışlarının başarılı sonuçlar verdiğini bizlere gösteriyor. Toparlamak istersek konut satışları zayıf ama kira gelirleri güçlü, borç da silinmiş, kar ne yazık ki azalmış durumda. Bu tabloya baktığımızda açıkçası bizler nötr olarak değerlendiriyoruz. Son olarak da hatırlatmak isterim. Şu anda net aktif değerine göre yüzde altmış iki iskontolu işlem görüyor şirket. Bu iskontonun tarihsel ortalaması ise sadece yüzde beş, yani fiyatlama açısından oldukça cazip seviyelerde diyebiliriz. Diğer bir şirketimiz Anadolu Sigorta'ya geçecek olursak Anadolu Sigorta'dan güçlü ikinci çeyrek performansı geldi.
iki bin yirmi beş yılının ikinci çeyreğinde Anadolu Sigorta üç nokta yirmi dört milyar T L net kar açıklamış oldu. Bu rakam piyasanın ve analistlerin beklentisiyle neredeyse birebir de uyumlu. Üstelik şirketin net karı bir önceki çeyreğe göre baktığımızda yüzde altmış dört, geçen yılın aynı dönemine göre ise yüzde on beş artmış. Yani burada işler yolunda gözüküyor. Marjlara geçelim. Orada da güçlenmeye devam eden marjlar görüyoruz. Beklentinin üzerinde gelen teknik karlılık hasar oranındaki iyileşmeden beslenmiş durumda. Özellikle sağlık ve kara araçları segmentlerindeki hasar düşüşleri bileşik oranı yüzde yüz yediye çekmiş durumda. Bir önceki çeyrekte bu oran yüzde yüz dokuzdu. Tabii bu tabloda marjdaki iyileşmenin sürdüğünü bizlere açıkça gösteriyor. Yatırımlara baktığımızda burada da işlerin iyi gittiğini görüyoruz. Yönetilen varlıklar ikinci çeyrekte her ne kadar yüzde üç gerilese de teknik bölüme aktarılan yatırım gelirlerinde yüzde on altılık bir artış yaşandığını söyleyebiliriz. Şirket yatırım portföyünü tahvillere ve yatırım fonlarına yönlendirerek aslında gelirini de arttırmayı hedefliyor. Faiz indirimi yaklaşırken bu da strateji oldukça, yani burada yaşı yapılacak strateji oldukça da akıllı duruyor. Peki şirketin ileriye dönük beklentileri nasıl? Hemen oradan da söz edelim. Yılın ilk yarısındaki karlılık güçlü bir yılın habercisi olabilir. Özellikle trafik sigortasında asgari ücret artışı yapılmaması ve şirketin tabii disiplinli fiyatlama politikası ikinci yarı içinde olumlu sinyallere e, işaret ediyor. Marjlarda yukarı yönlü potansiyelin sürdüğünü de düşündürtüyor diyelim. Sonuç olarak Anadolu Sigorta için al tavsiyesini koruyoruz. iki bin yirmi beş yılı için net kar beklentisi on beş milyar T L seviyesinde. Mevcut fiyatlara göre de hissede yüzde elli sekizlik bir yükseliş potansiyeli bizlere sunuyor. Yani yatırımcılar için hala cazip bir fırsat olabilir diyerek sözlerimi tamamlamak isterim. Sizler de detaylı şirket raporlarını İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.